Efendim bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer bizlerle birlikte günü, gündemi, altını, kripto paraları, doları, euroyu, piyasaları, uluslararası gelişmeleri. Sanki kendimi vapurda gibi hissettim yani.
<laughs> Bitti mi bitmedi, şu da var falan.
<laughs> Bitmedi şu da var gibi.
Aynen. Zaten sen böyle bir altın kripto deyince çeki düzen verdim kendime.
Anladım zaten. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Ne haber abi?
İyi sağ ol abi. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum abi. Bu hafta hem böyle çok sakin hem de çok agresif bir hafta gibi geldi bana nedense.
Hı hı. Yani şöyle, veri olarak trend verileri gelmeye başladı artık.
Hı.
Trendin ne demek olduğunu söyleyeceğim. Bir de işte birkaç tane sürpriz veri geldi.
Hı.
Bankalar raporlar yayınlamaya başladılar. Sürpriz veriden kastım OPEC'in geçen hafta sürpriz bir şekilde kesintiye gitmesi. üç nokta altı milyon varil günlük kesintiye gitmesi şoku var. Bir beş dolar falan oynattı petrol fiyatlarını.
Hı hı.
Ne demek bu? Yani üretimde kısıntıya gidiyorum ben günlük petrol üretiminde. Kısıntıya gidiyorsam o halde arz kısıyorum. Dolayısıyla fiyatı artacak demek. İnsanlar da o saikle gidip aldılar. Brent ve W T I'de dörder beşer dolarlık uptickler vardı.
Hı hı.
Yukarı hareketler vardı. Beklentiye bakıyorum. Beklentiler de genelde böyle yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı yönünde böyle bir tekrar hemen forecastlerin yukarı doğru kaydığını görüyorum petrol tarafında.
Hı hı.
Petrol önemli. Neden? Çünkü Fed'in ağzındaki en temel cümle enflasyon. Dolayısıyla enflasyonun da girdilerinden bir tanesi. Her ne kadar enerji enflasyonu ve servis enflasyonu düşüyor olsa da Amerika'da böyle haberler tabii bir tık can sıkıcı haberler. Tabii o OPEC bir kartel ve fiyatı yukarıda tutmaya çalışıyor. Yaptığı üç nokta altı milyon varillik kesinti de toplam dünya tüketiminin yüzde üç nokta yedisine falan denk geliyor. O yüzden büyük bir kesinti aslında baktığında.
Hı hı.
Bu bir haber olarak duruyordu orada. Geçen haftadan bu yana doğru da bir sürü Amerika'dan makro veri aldık biz. A D P tarım dışı istihdam geldi bu hafta çarşamba günü. Beklentilerin altında kaldı. Jobless claims geliyor, yani işsizlik maaş başvuruları geliyor. Yani ben işsizim ve maaşa başvuruyorum geliyor. Onlarda bayağı anlamlı bir yükseliş var. JOLTS raporu geldi. Yani yeni istihdam olanakları raporu. Ne?
Açık iş.
Açık iş olanakları raporu aslında Fed'in iki bin sekiz krizinden sonra daha fazla baktığı. Orada da çünkü tam tersi bir hikaye vardı hatırlarsan.
Hı hı.
İstihdam yaratılmaya çalışıyordu. Orada işsizlik de düşürülmeye çalışılıyordu iki bin sekiz krizinden sonra. O yüzden para pompalanmıştı falan. yüzde dörde doğru, önce yüzde beş dediler, sonra yüzde dörde tam istihdama doğru giden bir hikaye vardı. O zaman o dönemde baktıkları, N F P ile birlikte, tarım dışıyla, tarım dışı istihdamla birlikte baktıkları temel verilerden bir tanesi. Bunların tümünde bizim geçmişten beri konuştuğumuz seninle, bir dört beş aydır, altı aydır konuştuğumuz seninle sıkı istihdam piyasası, yani sıkışık istihdam piyasası, işçinin az, işin çok olduğu ve işçinin fiyatının da yukarı revize edildiği, yukarı yönlü olduğu, yani maaş, daha fazla maaş talep edebilecekleri bir ortam doğduğu bir noktadaydı Amerika. Bu da sıkı istihdam piyasası demek. Bu durumda daha fazla maaş talebinin çıktısı da daha fazla enflasyon demek aslında. Dolayısıyla istihdam piyasasına bu anlamda bakıyorlardı. Hemen kırabildikleri birkaç tane ekonomide yer vardı. Bir tanesi konut piyasasıydı biliyorsun.
Bir süre sonra P M I'ler veya I S M'ler de bozularak önce imalatta, manufacturing'de, sonra serviste sonuca ulaşabildiler. Neden önce imalatta sonra serviste diyorum? Çünkü maaşın baskıladığı yerlerden bir tanesi de servis tarafı oluyor.
Hı.
Bir taraftan da daha fazla para veriyorsanız insanlara, o insanlar gidip o parayla televizyon alıyor, bir şey alıyor, bir şey alıyor, bir şey alıyor. Sonra dayanıklı malların da fiyatlarını yukarı yönlü baskılıyordu. O net nette aslında enflasyon yaratan bir kalem istihdam piyasası verileri ve istihdam piyasasının kendisi. Böyle bakı, baktığı için istihdam piyasasını yakın takip ediyordu. Şimdi biz JOLTS'ta yumuşama gördük. Çünkü kötü veri yavaşlayan bir Fed, hızlı sıkı para politikası uygulayan ve hızlı faiz arttıran, yarınlar yokmuşçasına faiz arttıran bir Fed'de yavaşlama sinyali demek bu. Böyle olunca da bir hem JOLTS raporu, hem haftalık işsizlik maaş başvuruları, hem işte A D P geldi. Bugün tarım dışı istihdam gelecek. Bunların tümünü alt alta topladığında, ha evet ya galiba istihdam piyasası gürültülü bir şekilde Fed'in istediği yöne doğru kayıyor gibi bir sonuca ulaşıldı. Hatta birazcık daha derine dibine inersek işsizlik maaş başvuruları verisinin hareketli ortalaması, dört haftalık hareketli ortalaması, Covid'i sayma, yani Covid'deki lockdown'u, o kapanma hikayesini sayma, küresel kriz, iki bin sekizdeki G F C yani global finansal krizde dahil aslında en yüksek seviyelerinde, ondan önce bir, bir dotcom krizinde bu kadar artmış.
Hı hı.
Artıyor yani işsizlik maaş başvuruları. Orada iyi bir şey.
Bu iyi bir şey.
Fed'in yavaşlamasına dair bir delalet diyelim. Biz burada ara ara konuşuyorduk. Ne denir, senle de konuştuk, Ali Hoca ile de konuşuyorduk. Orada teknoloji tarafında bayağı bir işten çıkarma söz konusu. O verileri birkaç kez vermiştim. Yine bir üstünden geçeyim. Sadece iki bin yirmi üçte Mart bitti, Nisan'ın ortalarındayız. Daha yarı yılı bile geçmedi. Bir çeyreği bitirdik sadece.
Başındayız resmen abi.
Evet. Amazon yirmi yedi bin kişi, Google on iki bin kişi, Meta on bin kişi falan filan. Böyle hepsi gidiyor. Yani Coinbase var bizim piyasadan işte yüzde yirmi beşini göndermiş.
Hı.
Goldman üç bin iki yüz kişiyi göndermiş. Gemini yüzde onunu, Salesforce yüzde onunu göndermiş. Dolayısıyla toplamda üç yüz otuz bin kişi sadece teknoloji tarafında bir layoff var. İşten gönderme söz konusu. Öyle baktığında bu Fed penceresinden baktığında o sıkı istihdam piyasası algısını kırabilecek bir girdi olarak kabul edilebilir. Onlar bir de I S M Enstitüsü'nün yaptığı bir satın alma yöneticileri endeksine de bakıyor. Orada da bir tık Fed'in elini rahatlatan, hadi çok da fazla sıkılaşmasın artık diyen bir veri geldi bu hafta. Öyle baktığımda net nette varlık fiyatlarındaki daha da fazla işte değerli metaller ya da kaliteli varlığa kayış, tahvile kayış, güvenli varlığa, güvenli limanlara kayış, Altın, evet, oraya geleceğim.
Altın mesela.
Bir hareket görüyoruz. Bu harekete çok da acayip acayip de şaşırtıcı gelmiyor bana. Çünkü biz seninle bunu iki bin yirmi ikinin Kasım'ından, aralığından beri konuşuyorduk. Hatta belki biraz daha önceden beri konuşuyorduk. Genel olarak da Fed sıkılaşmaya başladığı andan itibaren de şey gibi bir fikir vardı kafamızda. Evet, sıkılaşacak. Bu abilerin hep söylemi biz over tighten etme tarafındaki riskin etmeme tarafındaki, yani sıkılaşmama, faiz arttırmama tarafındaki riskten daha düşük olduğunu düşünüyoruz diyorlardı. Cümleler hep buydu. Bu da şu demek, yani ben aslında enflasyonun daha büyük bir canavar olduğunu görüyorum. yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedilik enflasyon benim canımı çok sıkıyor ve faiz öyle bir yükseltip öyle bir kafasını uçurmalıyım ki bu enflasyon canavarının varsın istihdam piyasası bozulsun, varsın büyüme bozulsun, varsın resesyona girelim ya da o kadar da yumuşak iniş olmasın Diyorlardı.
Gerekiyorsa.
Evet. Biz de diyorduk ki ya siz böyle söylüyorsunuz ama aslında kazın ayağı pek öyle değil. Arkasından gelecek. Bu bu arada bir iletişim yönetimidir yani. Fed'in yönettiği, yaptığı elbette.
Hı hı.
Enflasyonun arkasından gelecek. Bunun da varlıkları pozitif etkilemesini bekliyorduk. Hem riskli varlıklardaki o gürültünün, kakafoninin ve satış baskısının çok sert olmayabileceğini, büyümeden azade söylüyorum bunu. Diğer taraftan da altın ve değerli metaller tarafını destekleyebileceğini, eğer büyüme tarafında genel küresel büyümede katastrofik bir yere gitmez, bütün her şeyi satıp da dolara kaçan bir hikaye görmüyorsak, şu an orada değiliz. O halde bu durumun altını ve virgül Bitcoin'i ve kripto paraları destekleyebileceğini söylüyorduk. Tam oradayız şu an.
Aynen öyle.
<laughs> Tam oradayız.
<laughs> Aynen öyle yani.
Yani haritalar var ya, buradayız şu an.
Hiç.
Tam buradayız şu an yani. Biz demiştik diyorlar ya, çok meşhur abi, herkes söylüyor biz demiştik.
Evet, evet. bin beş yüz bin altı yüzlerde söyledik biz bunu arkadaşlar.
Oradan
Ondan sonra da o aralarda bin üç yüzler bin iki yüzler falan konuşuluyordu piyasa tarafından. O arada söyledik yani.
ya orada ha şunu söylüyordum abi az önce. Orada iki tane ezber var. Ezberin bir tanesi şu.
Hmm.
Herkes faiz artırıyor. Bütün dünya faiz artıracak. Dolar da çok değerlenecek. Yandı gülüm keten helva, altında çok pit satacaklardı.
D.
Diğer ezber de bizim takındığımız ezberse evet bu olacak ama merkez bankaları aslında sizin korktuğunuz kadar da çok sertleşemeyecek ve enflasyon hala yukarıda kalacak. Dolayısıyla altın da bundan faydalanacak. Bu aradaki belirsizlik de riskli varlıkları sattıracak. İnsanlar güvenli varlığa kaçarken alacakları enstrümanlardan bir tanesi de altın, işte bir taraftan değerli metaller, bir taraftan kripto da buradan faydalanabilirse faydalanacaktı. Bu behiste çok bir yanlış yok yani bizim tarafımızda. Buradan şuna geleceğim. Şeyi konuşmaya ve düşünmeye başladı artık dünya. Ha evet, galiba biz baya baya resesyona gidiyoruz. Konuşmaya ve düşünmeye başladılar. Çünkü bu OPEC'in hikayesi bu bir aklımızda kalsın. Bir de biz diyoruz ki işte I S M kötüleşiyor. İşte orada imalat öncü göstergelerinde bozulma var. Sanayi üretiminde işte dayanıklı mal siparişlerinde falan filan burada bozulma var. Tüketici güveni bir tık bozuldu Amerika'da.
Hı hı.
İstihdam piyasası verileri de sonunda bozuluyor artık diyor.
Nihayet.
Bunun aslında karşıdaki yansımalarından bir tanesi de, matematikteki yansımalarından bir tanesi de evet bozuluyor ve büyüyemeyecek. Şimdi bunun iki üç tane çıktısı var. Bir tanesi sonuç olarak bizim hemen göreceğimiz, bir tanesi artık insanlar bunu yüksek sesle dillendirmeye başladı. İşte Morgan Stanley çıktı dedi ki resesyona doğru gidiyoruz. I M F çıktı gene. Dedi ki biz son yirmi yıldır iki on yıllık pakette bu kadar kötü büyümüyorduk ve dünya büyümesi zaten bir rapor yayınlamışlardı ve dünya büyümesine dair de da aşağı yönlü revize etmişlerdi.
Hı.
Amerika için de benzer bir şey söylediler. Bu da kötü olarak hanede kalsın. Şimdi bakıyorum diğer taraftan. Bunun bir de Merkez Bankası bacağı olacak. Bloomberg'un kendi ekonomik resesyon olasılık modeli var. Bloomberg'un kendi yaptığı. Burada da on üç indikatörü izliyor bu adamlar. yüzde doksan yedi olasılıkla Temmuz ayı içerisinde bir resesyona gireceğini söylüyor Amerika'nın. Ve virgül bu daha önce yüzde yetmiş altı artmış durumda. Yani yüzde doksan yedi yüzde yirmilerde falanmış. Yani yirmi yirmi birlerde falanmış. O kadar artmış durumda. Şimdi bunu Raporlar yayınlanıyor, görüyoruz. Fiyatlamada bitik görüyoruz. Fiyatlamada iki üç yerden görüyoruz. Bir tanesi riskli varlıklarda görüyoruz. Orada bir gürültü var. E, güvenli varlıklarda görüyoruz. İnsanlar tahvil alıyor ve fiyatı baskılıyorlar. E, değerli metaller tarafında görüyoruz. Burada doların değer kaybediyor olması, yani yüz beşte yüz sekiz, yüz dokuz, yüz onlardaki yüz otuzları falan geçtim. Dolar endeksinin yüz birlere kadar geliyor olması, işte G on para birimlerinin dolara karşı tercih ediliyor olması, faizlerin geldiği yer. Bu gürültü de mesela kripto gibi şeylerin de işine yarıyor bir taraftan. Resesyon beklentilerinin artması, tahvildeki hikaye, değerli metaller diyorum. Aslında Fed'e dair olan beklentilerden çıkıyor hepsi. altı hafta.
Fed'in faiz indireceğine dair beklentim.
Genel olarak Fed'in faiz politikasının değiştiğine dair olan beklenti. Biz geçen yayında seninle şeyi konuşmuştuk.
Heh.
Burada bir hızlı fiyatlamalara karşı biz dikkatli olmalıyız. Bunu hemen kabul etmemeliyiz. Ama burada bir trend değişimi de var gibi sanki gibi konuşmuştuk. Bu nereden çıkmıştı bu hikaye? Bankacılık krizinden çıkmıştı. Yani ufak bankaların, ufak orta ölçekli bankaların diyelim hadi Amerika'daki satın almalara gitmesi, satın alınmaya doğru gitmesi, işte kurtarsak mı kurtarmasak mı hikayesi, Hazine Bakanlığı, Maliye şeyin hep birlikte çıkıp Fed'in hep birlikte çıkıp açıklama yapması. Bunların hepsi insanlardaki kuşkuları arttırmıştı. Bir tanesi Fed dedim. Fed'in faiz politikasına dair bir beklentilerdeki değişiklik var. Bu beklentilerdeki değişikliği söylemden görüyoruz. Bir tanesi her ne kadar Fed'in içerisindeki yani o Fed official'ları, Fed yetkililerinde farklı farklı söylemler olsa da bu hep vardı bu arada yani.
Hı hı hı.
Farklı farklı söylemler olsa da genel olarak fiyatlamanın biz şu anda Nisan'ın ortasındayız. üç Mayıs'ta bir tane daha toplantı var. üç Mayıs'taki toplantıda bir yirmi beş baz puan daha arttırsın. Ondan sonra dursun. Yıl sonuna doğru da indirsin. Ne fiyatlıyor şu an piyasa?
Okey.
Yaklaşık sıfır nokta yetmiş yani yetmiş beş baz puan kadar zirveden, yani terminal rate ya da pivot oran neyse oradan itibaren bir indirim fiyatlıyor. Bu fiyatlama da zaten biz enflasyon, faiz arttırıyor. Bunlara rağmen Rusya-Ukrayna krizi, Trump'ın başına gelenler alt alta eklediğinde zaten değerli metaller gidecek yer arıyordu. Bir de bankacılık krizi ve Fed'in bu para politikasındaki rejim değişimi diyebiliriz. Duruş değişimi diyebiliriz veya duruş değişimine yönelik olan algıdaki değişim diyebiliriz. Fiyatlamaya böyle katkısı var. Bu kriptoya da yarıyor bu arada. Yani Bitcoin'de ve işte Ethereum'da veya işte altcoin'lerdeki hareket de toplam market değerinin, tüm kripto para piyasasının market değerinin yükselmesinin de sebebi aslında bu biraz. Hı. Çünkü insanlar zayıf dolar, zayıf G on para birimleri ve zayıf dolar. Bunu açıklayacağım. Zayıf G on para birimleri ve zayıf doların çıktısı olarak da kripto para alıyorlar, altın alıyorlar falan filan. Altındaki hikaye tabii nevi şahsına münhasır. Çünkü çok güçlü ve çok kuvvetli alınabiliyor altın yani. E T F'ler bir girince hurra alıyorlar yani.
Şu anda alıyorlar mı?
Alıyorlar. Şu dakika itibariyle alıyorlar bilmiyorum ama haftalık verilere bakıyorum. Ben alıyorlar. Vadeli de alıyorlar.
Alıyorlar.
E T F'ler alıyorlar. Orada bir bant vardı, sana söylüyordum. Onun üstüne onun üstüne henüz çıkmadı.
Hı hı.
Ama aldıklarını görüyorum. Şunu da bitireyim abi. Ondan sonra motorum soğuyacak.
<laughs> Şimdi merkez bankaları diyordum. Fed'e bakıp diğerleri ne yapıyor diye bakacaktık. Bir de G on para birimleri, dolar ve G on para birimleri dedim. G on para birimleri neden söylüyorum? Çünkü E C B, Avrupa Merkez Bankası işte çıkıp diyor ki evet ben faiz artırmaya devam edeceğim diyor. Du. Ama bu, bu, bu duruş da değişecek. Yani elli baz puan artıracaklar. Ama fiyatlamaya bakıyorum. Orada her ne kadar Fed kadar keskin bir dönüşüm görmesem de, swap piyasasında görmesem de diğer gelişmiş ülke merkez bankalarında tıkır tıkır çözülme görüyorum. Ne gibi? Avustralya gibi mesela yani. Avustralya, R B A, Reserve Bank of Australia, yeter artık arttıracağım arttırdım. Kenarda durayım biraz dedi. Buna dair başkaları da var. Hindistan söyledi. Kanada benzer bir. B O C dedi ki evet biz artık artırımları, rate hike'ları durduruyoruz veya yavaşlatıyoruz. Şimdi bu duruş değişikliğinin de genel olarak sabit getirili ürün piyasasında da bir etkisi olacak. Elbette hemen bugünden yarına demiyorum bunu ama yani diyeceğim orada bir dönüşüm olduğunu görüyoruz. Bunun da nette zayıf para birimlerine karşı borçlan ve yükselmesini beklediğin ürünlerden de asetlerden de şimdiden al gibi bir söyleme diyoruz diyor. O demek bu yani.
Evet yani.
O demek bu.
Faiz indirimi hep yanlış anlaşılıyor abi ya.
Ne gibi?
Sanki hemen Mayıs'ta faiz arttırılacak, Haziran'da da faiz indirilecek gibi anlaşılıyor birileri tarafından. Bir anlatsa gözünü seveyim.
Hayır canım, öyle olmuyor iş. kırk yaşındayım. Biz küçükken öyle bir reklam vardı. Aç kapa çok oynarlarsa bozarlar zaten yani.
Evet abi yani.
Bu arada bozulmuşunun da örneğini görüyoruz.
<laughs> Aa, aa.
<laughs> Yani çok oynarlarsa bozuyorlar. Ee, onu söylemiyor aslında. Arttır, azalt, arttır, azalt öyle bir şey değil. Şöyle söyleyeyim size. <laughs> Efendime söyleyeyim. Ee, şimdi
Efendime söyleyeyim. Buyurun. Bir anda resmiyet girdi aramıza. Bir çizgi koy, bir mesafe koydun yani araya.
şu faiz konuşmaya başladık artık abi. Faiz konuşmaya başladık. Bu ciddi bir iş.
Evet tamam.
Lütfen sululuk, sululuğa hiç gelmez.
Özür dilerim.
<laughs> Sululuğa hiç gelmez. Biz öyle gözlerimin içine bakın diyecek insanlar değiliz.
Doğru.
Ee, <clears throat> gözlerimdeki ışığa bak.
Tam tempoyu yakaladık ya. Bu hafta efsane olacak.
Evet, aynen.
<laughs>
Evet, evet. Hangi hafta alacaklar bizi merak ediyorum. Abi faiz arttırımı aslında türev ürünlerden, türev ürünlerden dediğim son ürünlerden, yapılandırılmış ürünlerden geri gelen bir ima edilmiş oradaki oran. Faiz indirimini öyle hesaplıyor insanlar. Faiz indirimi hesaplamıyor aslında. O vade için kullanılan fiyatı hesaplıyor. Yani siz yıl sonu vadedeki bir euro dolar paritesi için forward hesaplıyorken o hesabın içerisine koyduğunuz değişkenlerden bir tanesi bir faiz koyuyorsunuz ve orada bir tahmin ettiğiniz bir kur değeri koyuyorsunuz. Veya işte herhangi başka bir sabit getirili ürün hesaplamasında oraya atfettiğiniz bir değer var.
Hı.
O değişkenlerin toplamı ve geriye getirilmesi, ima ettiği rakamların aslında çıktısı bir olasılık ve bir faiz değeri veriyor. Tümünün, örnek veriyorum, forwardların, future'ların, opsiyonların tümünde kullanılan faiz değişkenini Aralık ayındaki faiz değişkenini, Ekim ayındaki faiz değişkenini, Eylül'deki, Ağustos'taki, Temmuz'daki her biri için atfettikleri oran farklı. Her enstrüman için farklı. Bunlardan tümünden veya swap piyasasındaki iş, yani faiz takasına konu olan faiz için ilgili vadede atfettikleri faiz farklı. Bunların tümünü toparlayıp da ortalama insanların ikna olduğu bir faiz oluyor. İkna olduğu bir faizden kastım da şu: siz bir malı, bir o türev ürünü şu fiyatta satıyorsunuz. Başka bir banka bu fiyatta satarken diyor ki bir dakika ben ucuza satıyorum galiba diyor. O da buraya çıkıyor ya da siz aşağı iniyorsunuz. Dolayısıyla piyasa bir yerlerde ikna olmaya başlıyor o swap piyasasında ya da işte türev veya yapılandırılmış ürün piyasasında. Bunların tümünün kullandığı bir faiz değişkeni var. Bunu tutup geri çektiğinizde işte o faize ulaşıyorsunuz. Aslında piyasanın kullandığı faiz o. O vade için piyasanın kullandığı faiz.
Ağzına sağlık be. Vallahi diyorum.
Ağzıma sağlık değil ya, bu aslında finans matematiği bu yani.
Bu hay çok, ama çok güzel anlattın.
Aralık vadesi için adamın kullandığı bir faiz var.
Hı.
Oradan geri çekilip de aslında bulunan bir değer.
O fiyatlama indirim yönünde mi şu anda abi?
O fiyatlama indirim yönünde. Eğer siz orada oynamaya giderseniz, örnek veriyorum.
Hı.
Normalde ne beklersiniz? Ya mesela altın piyasası için, değerli metaller piyasası veya petrol piyasası için konuşalım yani. Genel olarak beklenti hep zaman ilerlerken elindeki üründen daha pahalı bir ürüne sahip olmasını, olmayı beklersin sen genelde. Bu piyasa değişirse o halde o ürün üzerine çok ciddi bir baskı ya da çok büyük bir beklenti vardır. Buna işte İngilizcesini söylemiyor, sonra eleştiriyorlar, vuruyorlar bizi de. Terse dönmüş piyasa haline gelmeye başlıyor bu. Bunun bu faiz hikayesiyle birebir konusu yok ama diyeceğim şu, e, opsiyonda da aynıdır. Bu buradaki hikayede de aynıdır. Aslında mevcut son ürün, tezgah üstünde el değiştiren üründe kullanılan değişkenlerin tutup bugüne getirilmesiyle elde edilmiş bir oranı. O oranda bize şunu söylüyor. Diyor ki Mayıs ayında bir faiz arttırımı olacak.
yirmi beş.
yirmi beş, yani yirmi beş diyorum ben ama orada aslında küsuratlı bir değer var.
Hı.
Ve yılın sonuna doğru da yetmiş beş baz puan civarında da bir indirim olacak diyor. Yani bu yetmiş beş baz puan indirilecek demek değil. Bugünden onu fiyatlıyorum diyor. Bu söylemden hareketle şu cümleyi kuruyordum burada. altı yedi kere söylemişimdir. Fed'in nerede bitireceğini bilmiyorum faiz arttırımlarını. Ama yıl sonunda iki bin yirmi üçün sonunda Fed'in pivot veya terminal rate'inden daha düşük bir yerde bitirmeyi bekliyorum diyordum. Bu yirmi beş baz puan da olabilir, elli baz puan da olabilir, on baz puan da olabilir. Ama zirveden daha aşağıda bitirmeyi bekliyordum ki piyasa hiç böyle değilken, faiz indirimi fiyatlamıyorken yani.
Son yirmi videoyu falan izleyin, ne demek istediğimizi anlarsınız.
Evet. <clears throat> Bunu bunu bu evet. Zaten bu fikirden de mütevellit. Yani böyle bir fikre sahip olduğum için zaten değerli metallerde ve işte kriptoda hep yukarı yönlü bir beklentiye sahibiz.
Masada resesyon var, stagflasyon var mı?
Güzel soru. Raporlarda bunu okumuyorum açıkçası. Orada daha fazla daha bozulan bir ekonomi. Görece düzelen enflasyonla da kaynaklı. Yani toparla düzelen dediğim düşen enflasyonla da kaynaklı. Stagflasyon okumuyorum. Vardır belki yani köşede kıyıda köşede bekleyen.
Hmm.
Benim, benim öyle bir beklentim yok. Baktığım şey benim I M F'nin raporuna bakıyorum.
Eyvallah.
O da diyor ki doksanlardan beri diyor toplam dünya büyümesi yüzde üç nokta sekiz, iki bin yirmi üç için yüzde üç bekliyorduk. Bunu da artık yüzde iki nokta dokuza çektik. Büyüme tarafında daha kötü bir rakam veya beklentiye sahipler. Kriptolardan biraz bahsedeyim. Şimdi kripto tarafında da bizim iki tane büyük haberimiz var. Bir tanesi gene metrikler genel olarak pozitif. Onu söylemek lazım. Yani on-chain zincir üstü verileri blockchain'den takip edebiliyoruz ya bu işleri.
Hı hı.
Blockchain'den takip edebildiğimiz veriler genelde insanların kısa vadeli yatırımcıların daha fazla işin içine girdiğini, bir, üç ve altı aylık yatırımcıların daha fazla işin içine girdiğini ve bunların para yapmaya başladıklarını ve bunların uzun vadeli yatırımcıların üstüne çıkmaya başladıklarını adet olarak söylüyor bize. Bunun benzerleri ne zaman olmuş? iki bin on beş iki bin on altıda olmuş, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda olmuş ve bunların tümünde de ralliler başlamış ve pozitif hareketler olmuş. Benzer bir hareket şu an Bitcoin'de görülüyor. Bu Bitcoin'in dolara karşı olan fiyatlamasıyla alakalı bunu söylüyor zincir üstü verileri. T L'yi zaten hiç katmıyorum piyasaya.
Katma.
T L ile alakalı birkaç tane cümle söyleyeceğim en son. Altınla alakalı da iki bin yetmiş beş nokta kırk yedi dolar sent ons fiyatının zirvesi.
Hı hı.
Yani görüyorum ki şu an hem yerel ekonomi basınında hem globalde iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz, iki bin iki yüz seviyeleri konuşulmaya başlandı. Orada bir eleştirim var. BOFA'yı eleştirmiyorum. Okuyoruz, oralardan besleniyoruz yani. Ama yurt dışı piyasasını eleştiriyorum. Yurt dışı piyasasındaki analistleri eleştiriyorum. Bu çok belli, bariz, ayan beyan gelen bir şeydi. Yani iki bin elli dolarda siz insanlara kalkıp buradayken iki bin beş yüz dolara gidecek altın ve buradan altın alın derseniz günah işlersiniz. Bunu yapmayın yani. Geçen yayında da bin dokuz yüz yetmiş bir iki binler seviyesinde şey dediğimi hatırlıyorum. Elim buradan pek almaya gitmiyor abi. Çok yüksek olduğunu hissediyorum. Evet gidebilir yani ama biz bin yedi yüzden itibaren altın gideceğini söylüyorduk. Orada zaten üç yüz dolar vaat edilmiş bir hareket vardı. O hareketi kaçırıp da son yüz yüz elli dolarını yakalamaya çalışırsan büyük bir gürültüye tabi tutulabilirsin. Dikkat et. Bu ons fiyatındaki hareket. T L tarafında da tam şu cümleyi kurmuştuk. Eğer altındaki yüzde yirmilik geri çekilme dolar T L'den kaynaklı yüzde yüzlük bir hareketi yüzde yetmişlere yüzde seksenlere indiriyorsa ve bu sizi bozmuyorsa, canınızı sıkmıyorsa o halde gram cinsinden altın alabilirsiniz ve bunun üzerine oturabilirsiniz demiştik. Bu fikirde bir değişiklik yok. T L ile alakalı sadece şunu söyleyeceğim. Dolar T L'de üç tane fiyat vardı abi. Dolar T L ve Tether T L tarafında üç tane fiyat var. Bir tanesi dolar T L'nin kendi fiyatı on dokuz yirmi beş şu anki fiyatlardan söyleyeyim. Kapalı çarşıda veya tezgah üstünde el değiştiren bir fiyat var. Bugün itibariyle gene on dokuz elli dokuz on dokuz altmışlarda. Tether T L'de on dokuz yetmişlerde on dokuz yetmiş dörtlerde falan trade ediliyor. Dolayısıyla üç tane farklı fiyat vardı. yirmi beş tane faizin olduğu bir ülkede üç tane doların fiyatının olması çok sürpriz değil. Ama Ama dördüncü bir fiyat çıktı.
Alkışlıyorum.
Bunu da iki gündür falan konuşuyoruz. O da şu. Şimdi terminallerden bakıyoruz on dokuz yirmi beş on dokuz yirmi altı dolar T L kuru görüyoruz. Kapalı çarşıda veya tezgah üstü diyelim ona işte Tahtakale'de on dokuz altmışlarda on dokuz elli dokuzlarda değişiyor. El değiştiriyor. Tether T L on dokuz yetmişlerde on dokuz yetmiş dörtlerde falan demiştim. Bir de bankanın kendi içerisinde bir tezgah üstü oluşmaya başladı. Yani kuru terminalde el değiştirmesini on dokuz yirmi beş, on dokuz yirmi altı, on dokuz otuz görüyorken ben artık bir F X'çi değilim. Döviz piyasasına bakmıyorum artık. Çok işimiz gereği sadece arada, arada sırada bakıyoruz.
Ama uzmanısın.
E, de, Böyle demeyelim abi. Şimdi çok çocuk var. Çok o kadar iyi adamlar var ki Türkiye'de gerçekten.
Hayır, o anlamda değil ama bunun en eskilerinden birisin abi.
Evet, geçmişte mürekkep yaladık.
Ha.
Biraz da trade ettik o tarafta. Şunu diyeceğim sadece, bir, bir kur daha oluşmaya başladı. Arkadaşlarım, eşim, dostum soruyor bana. Çünkü seçime gidiyoruz.
Hı.
İnsanlar ne tutalım diye soruyor. Biz de dilimiz döndüğünce bir şey söylüyoruz. Ama on dokuz yirmi beşlik banka kurunun da ben bankaya gittim ve dolar aldım diyor. Kaçtan aldım diyor? on dokuz kırk beşten aldım diyor. Mesela orada başka bir tane tezgah üstü oluşmaya başladı tarafta. Ve bu spread, evet.
Bankada.
Ve bu spread daha fazla alış yönünde, yani spread bozuluyor. Yani alış satış yönündeki spread bozuluyor. Alış yönüne doğru bozulmaya başladığını görüyoruz. Bunlar tabii bu son kırk kırk beş gün kaldı seçime. Bu şekilde bozuk olmaya, bozuk sürmeye devam edecek. Gelen hükümete, mevcut hükümete ya da gelecek hükümete, her kimse artık yani belki mevcut hükümet devam edecek. Bol şans diliyorum abi yani. Çünkü şu sıkıntılı bir şey, ne denir? Katastrofik bir şey çizmiyorum. Türkiye, bunu çok kez konuştuk seninle. Türkiye çok güçlü bir ülke. Bölgesindeki en güçlü ülke. Türkiye ne badireleri biz atlattık. Nelere rağmen atlattık yani. Yurt içinden, yurt dışından. Bu ekonomik krizi de her ne kadar insan insanımızın bir kısmı ekonomik krizde olduğumuzu anlamasalar da hala bu ekonomik krizin üstesinden geleceğimizi ben düşünüyorum. Krizde olduğumuzu anlamıyorlar çünkü kapı kapalı şu an. İçeri birileri girmiyor, çıkmıyor. Dolayısıyla siz odanın içindeyken, oda otuz iki dereceyken, otuz beş dereceyken çok sıcakta veya soğukta olduğunuzu anlamayabilirsiniz. Yani dışarıdan kimse gelip gitmiyor buraya.
Altın iki binde taban mı yaptı acaba?
Olur mu? iki bin biraz yukarıda geliyor bana abi. Kısa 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 orta vadeli hikayede evet.
Birkaç gündür orada duruyor çünkü.
Buraya kadar gelmiş bir üründe zirve denemesi şaşırtıcı olmaz benim için de yani.
Hmm.
<clears throat> iki bin yetmişi deneyebilir. Yıl içerisinde bakıyorum raporlara. İşte BOFA diyor ki iki bin üç yüz, çok da eğlenceli yani, söyleyeyim şimdi sana. iki bin üç yüz doksan ve iki bin beş yüz kırk diyor BOFA'nın analisti. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş için söylüyor bunları. Bir tanesi de iki bin iki yüz diyor. Dolayısıyla şey, hala masada çok uzak hedefler değil ama benim elim biraz titrer yani buralardan iki bin, iki bin ellilerden, iki bin yetmiş beşlerden alırken. Çünkü histerik fiyatlamalara girer artık iş. Yani sizin ekran başında ve profesyonel veya işte işi bu olan bir trader değilseniz siz onu yakalayamayabilirsiniz. Çünkü siz onu televizyonda duyarsınız altın gidiyormuş diye, siz gidip kuyumcuya ya da işte bankanızdan bu işi yapana kadar fiyat kaçmış olabilir yani.
Alternatif.
Alternatif olarak <laughs> iyi, güzel.
Ben onu güzel soralım abi.
Onu düşünerek söylemedim aslında ama yani alternatif Tether Gold alabilirsiniz.
Onun için söyledim ben ama.
Tether Gold alabilirsiniz. Onu hızlı bir şekilde platformdan alabiliyorsunuz. yedi yirmi dört alabiliyorsunuz ve satabiliyorsunuz.
Ve satabiliyorsunuz.
Hafta sonu beklemenize gerek yok. Vade sonunu beklemenize gerek yok.
Gümüş abi.
Gümüşü ben geçen hafta konuştuk.
Orada da elin titrer mi?
Titremez. Ve gümüşü geçen hafta konuşmuştuk.
Değil mi?
Orada gümüş altın rasyosu dedik ve gümüş altını altın outperform etti. Daha iyi gitti yani. Orada hala bir room görüyorum. Bir yer var orada hala bence gümüş tarafında.
Hmm.
Ama dikkatli olmalılar yani. Bu tekrar ediyorum. E, ne olur profesyonel birilerinden destek alın bu işi yapıyorsanız. Bayağı hardcore al sat yapıyorsanız destek alın. Onun dışında portföyün, yani bizim buradaki söylememiz portföydeki ağırlığını arttırabilir yani. Varsa eğer portföyünde gümüş, onun ağırlığını arttırabilir.
Bitcoin aralığı abi.
Abi Bitcoin'de metrik güzel. yirmi sekiz bin dolardayız.
En tepede nereyi gördük öyle sorayım daha doğrusu. Daha doğru bir soru.
otuz bini görmedik ya. yirmi dokuz bin küsuru gördü.
Değil mi?
otuz bini görmedi.
Peki bant sence neresi şu anda? yirmi sekiz otuz mu?
yirmi altı otuz abi. Ethereum tarafında da Bitcoin'de böyle güzelleme yapıyoruz. Ethereum tarafında da Şangay artı Capella, aslında güncellemenin adı Shapella. Yani birleştirmişler <laughs> aynen.
<laughs> Çok güzel ya.
Bazen Şangay diye dilimiz gidiyor. Bu da stake edilen Ether'lerin Unstake edilebilmesi, çözülebilmesi anlamına geliyor. İnsanlar şunu düşünebilir hızlı bir şekilde. Ya evet, adam bunu unstake ediyorsa o halde gidip bunu satabilir. Çünkü duruyor yıllardır. Pek öyle değil çünkü Ethereum'u stake ediyorken ki fiyatları bayağı yukarıdaydı. Yani iki bin iki bin beş yüz dolarlarda falan da hep Ethereum. Dolayısıyla bin yedi yüz dolarlardan, bin altı yüz dolarlardan, bin sekiz yüz dolarlardan bu Ether'leri bozmaz gibi hissediyorum ben. Satış baskısı olur ama can sıkacak bir satış baskısı olmayabilir. O tarafta onu söyleyeceğim. Altındaki harekete izlemesini beklerim. Bu da şu demek ve el değiştirmesini beklerim. E T F'lerin daha önce konuştuğumuz burada bir hareketi vardı. Yani ondan çık buna gir, bundan çık buna gir ve fiyatta da onu direkt görüyorduk. Kripto tarafında da benzer bir şey.
Ethereum altcoin'lerden ayıralım. Yani Bitcoin mi, Ethereum mu yoksa altcoin'ler mi şu anda daha çok fırsat sunuyor? Öyle sorayım yani.
Altcoin'ler daha çok fırsat sunuyor.
Hala mı?
Hala fırsat sunuyor çünkü daha hala yapamadılar o hareketi. Yani hepsi yapamadı işte. yüzde yüz giden Fantom'u konuşuyoruz, Algo'yu konuşuyoruz. Ama hala gidemeyenler var. Oradan yatırımcı kendi araştırsın ve kendi seçsin. Orada ben ürün söylemeyeyim şimdi yani.
O zaman çok teşekkür ediyorum Gökalp Bey. Sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkür ederim. İki hafta önce söylediğim bir söz vardı. Bunu yinelemeye devam edeceğim. Bedbaht bir deprem yaşadık. Orada üç yüz üç yüz rakamlar değişiyor. Binden fazla insanımız vefat etti. Unutuldular. Toprak altında, soğukta donarak öldüler. Unutturmayalım. Aklımızın kenarında kalsın. Sadece o hafta destek olup da bırakılmış olmasın. Orada bir hayat var. Türkiye sınırları içerisinde destek olmaya devam edeceğiz. Biz ICRYPEX olarak elimizden ne geliyorsa yapacağız abi. Unutturmayalım diye de hatırlatayım istedim.
Adam gibi adam Gökalp İçer'le birlikteydik.
Estağfurullah abi.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar herkese.